Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet canlar, hepinize yeniden merhabalar. İnşallah bugün farklı bir konu üzerine hep birlikte güzel bir okuma yapalım istiyorum. Allah en iyisini bilir diyerek her zaman olduğu gibi. Tevrat'ta şöyle bir bölüm var canlar. Rab, Tanrı'nın yarattığı yabanıl hayvanların en kurnazı yılandı. Yılan kadına, Tanrı gerçekten bahçedeki ağaçların hiçbirinin meyvesini yemeyin dedi mi diye sordu. Kadın, bahçedeki ağaçların meyvelerinden yiyebiliriz diye yanıtladı. Ama Tanrı, bahçenin ortasındaki ağacın meyvesini yemeyin, ona dokunmayın, yoksa ölürsünüz dedi. Yılan, kesinlikle ölmezsiniz dedi. Çünkü Tanrı biliyor ki o ağacın meyvesini yediğinizde gözleriniz açılacak, iyi ile kötüyü bilerek Tanrı gibi olacaksınız. Kadın ağacın güzel meyvesinin yemek için uygun ve bilgelik kazanmak için çekici olduğunu gördü, meyveyi koparıp yedi. Yanındaki kocasına verdi, o da yedi. İkisinin de gözleri açıldı. Çıplak olduklarını anladılar. Bu yüzden incir yaprakları dikip kendilerine önlük yaptılar. Evet canlar, düşüncenin düşünülünce içine düşülen hal olduğunu sohbetlerimizde daha önce ifade etmeye çalışmıştık. Peki düşünmek neden kötüdür? Düşünmek nerede fayda sağlar, nereden sonra zarara uğratır? Öncelikle bizim bunu fark etmemiz gerekiyor. Cennette olanlarla dünyada olanlar birbirinden oldukça farklıdır. Bizlere bugünlere kadar anlatılan Adem'in ve Havva'nın cennetten kovulma hikayeleri ne ölçüde idraklerinizde oturdu ya da ne ölçüde kalbiniz mutmain oldu anlatılanlardan? Cennete giren bir şeytan. Her şeyin serbest olması beklenen cennet ortamında merkezde ve meyvesinin yenmesinin yasak olduğu bir ağaç. Neden cennette, cennet boyutlarında halk edilen Adem ve Havva'ya bu boyutta Allahü Teala bir yasak koysun? Ve dışsal bir varlıksa eğer iblis ikileme düşüp Adem'e secde edemeyerek neden önce Havva'yı yani Adem'in eşini kandırsın? Sonra da o vesileyle Adem'i de kandırsın. Yasak meyveyi yedirsin ve o boyuttan yani cennetten kovulmalarına sebep olsun. İkileme düşüp secde edemeyince şeytan olan o varlığın cennette ne işi vardı? Yeri cehennem değil miydi şeytanın? Cennette, dikkat edelim, cennetlerde demiyoruz. Cennette ilk yaratılışta bilinç ehadiyet halinde, ehad ne demekti? Tek demekti. Ve bu mertebede yani ehadiyet mertebesinde bilinç mutlak dahi olmamak üzere nefs hissedişi içinde değildir. Yani mutlak manada dahi bir ben hissi asla ve asla bulunmamaktadır.
Dünde kalacak rüya tarafından, yani dünyadaki bilinç durumumuzdan, uruç açısından tefekkür ettiğimizde afakta seyreylediğimiz aleme, yani kendi dışımızda algıladığımız aleme, ben deme haline ulaşmamız, kesret algısında olan bilinç halimiz açısından değerlendirdiğimizde inanılmaz bir yükseliştir. Ancak ehadiyet deryasında yüzen bir bilinç için ise bilincin bulunduğu mertebeden aşağıya düşüşü, geriye doğru inişini ifade eder bu durum. Hiç minareye çıktınız mı canlar? Bana nasip olmuştu. Menare, ışık veya ateş çıkan yer ya da görünen yer anlamlarına geliyor Arapçada ve şerefe, ezan okunan, salata çağrının yapıldığı yer. Ki salata çağrıyı bu ehliyeti almış bir birim yapabilir ancak. Dikkatli tefekkür edelim canlar. Camilerin şerefesine çıkmak için minare içerisinde oldukça dar bir merdiven vardır. Ve o şerefeden inerken o merdiveni kullanırsınız ve tekrar şerefeye çıkmak için yine o aynı merdiveni kullanmak zorundasınızdır. Her çıkışın inişi aynı yolla olmak zorundadır. Kısacası bir kapıyı kapattığınız anahtarla aynı kapıyı açmak için kullandığınız anahtar aynıdır. Ve bu anahtar aslında sohbetin başında işaret ettiğimiz Tevrat ayetlerinde yılan ile simgelenmiş olan vehim kuvvesinin eşlik ettiği düşünme, yani tefekkür gücüdür. Ve yılan biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de de şeytanı sembolize ediyordu. Biz de sohbetlerimizde zihnin ürettiği düşüncenin ve vehim kuvvesinin varı yok, yoku var gösteren kuvvenin şeytani bilincin üretimi olduğunu ifade etmeye çalışmıştık defalarca. Ve işte bu düşünce gücü ruha ait olan bilinci, yani bilme durumunu, yani enerjiyi tetikleyip harekete geçiren bir unsur oluyordu. İlahi takdir gereği. Dikkat edelim, onun muradı da zaten gizli hazinesinin bilinmekliği ve bilmekliği değil miydi? Bilmekliğinin insan üzerinden gerçekleşmesinin en büyük vesilelerinden biri de şeytani bilincin gerçekleştirmiş olduğu kulluk değil mi o zaman canlar? Çok dikkatli ve derin tefekkür edelim inşallah. İncil'de de bu konuyla ilgili şöyle bir bölüm var. Bu bahçe, cennet yani ahir yaşam, bana bunu ye ya da şunu yeme istediğin gibi diyecekleri yerdir. Burada yiyeceğim, müşahede edeceğim her şey bilgi ağacınındır. Ona aittir. İşte bu müşahede Adem'i öldürdü. Fakat burada dünyada bilgi ağacı insanı canlandırır, hay eder. Yasak edilen ilim bilgi ağacıydı. Ağaç iyi ve kötü bilgiyi verme gücüne sahipti. Fakat onu Adem'i ne kötülükten kurtardı ne de iyiliği verdi. Fakat onu yiyenler için cennette ölümü yarattı.
İyi ve kötüyü bilme noktasında yapılan tercih, yani düşünerek seçim yapma durumu Adem'i ölümlü kıldı. Ve düşüşün gerçekleştiği bu merdivenlerden yeniden en tepeye, şerefe, cennete vasıl olabilmenin yolu da yine düşünce yani tefekkür yetisini kullanarak, seçim yaparak gerçekleşecek ve sonunda düşüncenin dahi yani aklın dahi terkiyle aslında bilmeden bilme durumuna gelinecektir Allah alem. Ademi bilince yani adem yani yok, hiç olan bilinç durumuna yeniden geçiş yapılabilmesi yani ruhun gerçek kemaline tekrar ulaşabilmesi kişiye Mesih'in yani İsa bilincinin gelmesiyle mümkün olacaktır canlar. Hani derler ya kıyamete yakın Mesih gelecek diye, dikkatli tefekkür edelim canlar. Ademiyetin içindeydi iblisiyet yani ikileme düşme durumu. Adem'in öz hakikati olan Allah'ın ruhuna o iblisiyet boyutu secde edemeyince yani teslim olamayınca o iblisiyet boyutu şeytan durumuna düştü. Aynı şekilde kendi öz hakikat ruhu ile yani Hazreti İsa bilinciyle karşılaşan bir yolcu da kendisinden açığa çıkacak bu hakikate eğer secde edemezse yani teslim olamazsa aynı iblis gibi Allah bilinci karşısında şeytan durumuna düşecektir. Burada açığa çıkan hakikate secdeden kasıt kendisinde çıkan büyük kudreti Allah'ın ruhunu fark ettikten sonra onu kullanmak değil, tam tersi ona sonuna kadar yokluğunun idrakiyle teslim olabilmektir. Bu mertebeye çıkan merdivenlerden aşağıya doğru atılan adımlar düşünce gücü ile atılmış ve cennet yaşamından en aşağıya inilmiştir. Öyleyse yukarı çıkmak için de aynı adımlara atmak ve düşünce yani tefekkür gücüyle yükselmek zorundayız. Ta ki en üst noktaya çıkabilelim. Ancak çıkılan bu en son sınırda yani sidre-i müntehada yani arş sınırında duramaz ve zat ile varlığımızın arasında düşünsel bir irtibat kurmayı kesemezsek yani bırakamazsak Hazreti Adem'den çok daha kötü bir duruma düşebiliriz canlar. Miraç hadisesinde neydi Efendimiz'e gelen uyarı? Dur ya Muhammed dur, artık Rabbin salatta olmasın. Bırak artık. Mutlak olsa da ben diyerek Rabbi boyutuna yönelişi kes. Yokluğunu kuşan ve dur. Yönelişi bırak. Adem ol, yok ol, hiç ol. Çünkü Hazreti Adem'de de cennet boyutundan düşmeden evvel bizdeki gibi tüm boyutlarıyla bilinen bir ben bilgisi ve hissi kesinlikle yoktu ki zaten aklı evvel olan aklın karşısında bir nefs hissedişi kesinlikle yoktu. O 8. cennet tanımı ile ifadesini bulan o insanı kamil hakikati ya da Efendimizin miracını gerçekleştirdiğinde vasıl olduğu yani vuslatın gerçekleştiği o öz hakikati tüm irade, düşünce ve sahiplik duygusundan bu noktada soyunmuş kişinin kemalatının adıdır zaten. Özetle canlar, en büyük bilgi bilgiye sahip olmadan bilmektir.
Bu ise bir melekedir. Melekenin oluşması durumu belki de Adem'e meleklerin secde etmesi hakikatinin bir açılımı olarak da tefekkür edilebilir. Yoksa bilimsel anlamda bilinç sahibi olmak değildir kesinlikle. Bilinçliliğin zirvesi hiçbir şey biliyor olmaktır. Hiç olmaktır. Hakiki bilince ulaşan insan bilinç sahibi olmaz. Bilincin bizzat kendisi olur. Bu ise teslimiyetin en yücesidir, en zirve noktasıdır ve en kamil halidir diyerek inşallah bugünkü sohbetimizi burada bitirmek istiyorum. Biraz ağır bir sohbet. Talipli olan canların birkaç kez dinlemesini kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok istifade edeceklerini düşünüyorum. Yani birçok puzzle parçasının yerine oturacağını düşünüyorum en azından. İnşallah istifade edilen bir sohbet olmuştur diyorum. Ve hepinizi canı gönülden, tüm içtenliğimle çok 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 seviyorum canlar. Selametle kalın inşallah. Sadakallahu alazim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel mürselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.